Yarrağı sen de yiyeceksin. O benim leziz o yarrağı sen de yiyeceksin. O yarrağı yiyeceksin sen. O yarrağı yemeden olmaz o. Çok meşhur güzel bir yarrak benimki, onu ye. Sen tamam mı? O yemeden olur mu benim yarrağımı sen hiç? Heh. Ben de diyordum orospu çocuğu nerede kaldı? Bizim bir orospu çocuğumuz vardı, nerede kaldı diyordum. Anasını siktiğim 10 saat boyunca flashlight nerede kaldı diyordum ben de. Heh. Boğunlarını da yakmışlar. Tamam, siz yeteri kadar keyfinizi aldınız zaten. Yeter size. Bir bully yeter size. Bir tane flashlight siktiğimin flashlight save'i bir tur yeter size. Yeter, kafi. Ve bu sırada palyaçolarımızda bir gen bitik. Şey, iki gen bitik. Onu unutmuyoruz. Onu göz ardı etmeyelim. İki tane gen'i bitirdiler gene. Siktiğimin eşekleri.